Konuşmak istemiyor.
Konuşmak istesem de dışarıda konuşmam.
Konuşmak istese de dışarıda konuşamaz.
Veya içeride.
İçeride de konuşmayacak.
Aslında hiç konuşmak istemiyorum.
Aslında hiç konuşmak istemiyor.
Gitmelerini söyle.
Gidin.
Adı nedir? Kendisi konuşamıyor mu?
Larry, Larry, öldürmek için sırtından itmek zorunda değilsin.
Affedersin, affedersin.
O bir silah, içi mermi dolu.
Adı nedir?
Adını söyleyecek misin?
Adımı söylersem kim olduğumu bilirler.
İyi düşündün Larry, çok iyiydin. Neden bir tane uydurmuyorsun?
Ha, nasıl bir isim?
İstediğin bir isim, patron sensin.
Pekala. Smith'e ne dersin?
Simit mi? Ne yapıyorsun? Otele mi gidiyorsun? Soyadı istemiyorum.
Ah lanet olsun. Çip.
Çip mi?
Çip. Evet, Charles gibi. Çip.
Çip, çip, çip. Bu sincap adı. Charlie'ye ne dersin?
Hayır, Charlie, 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 Charlie. Komünist adı gibi.
Komünist mi?
Evet, Çinli gibi geliyor.
Peki ya Chuck?
Çak mı?
Chuck tam Amerikalı.
Peki Çak.
Chuck. Chuck, evet Chuck.
Hadi söyle onlara Çak.
Adı Chuck. Evet adı Chuck.
Onlara gitmelerini söyle.
Gidin. Çok iyi yaptın Larry.